Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Mi on Lite, hep Mi Note'a gidiyor aklım. Mi on Lite'ın pil testine hoş geldiniz. Aynı testleri zaten Mi Note on Lite için de yaptık. Mi on Pro için de yaptık. Şu an videoda izleyeceğiniz bazı testler Mi Note on Lite'da e, bulamayabilirsiniz. Fakat Mi on Pro'da aynı testleri bulabilirsiniz. Dolayısıyla Mi Note on Pro ile Mi Note on Lite aynı pil, aynı işlemci, aynı anakart, aynı ekrana sahip olduğu için Mi Note on Pro'daki testlerin sonuçları da geçerli olacaktır. Ama Mi Note on Lite'da birçok testi zaten şu an izleyeceğiniz videoda da yaptık. Evet, durum bu. Öncelikle şöyle bir yüzde yüzden yüzde sıfıra bir pil tüketimi yaptık. O teste başlayacağız. İyi seyirler. Şimdi pilimiz yüzde yüzden yüzde sıfıra kadar bitti. Wi-Fi üzerinden internete bağlandık. YouTube'u açtık ve full video izledik. Ekran ışığımız da full açıktı. Buradaki amacımız ekran ışığımız full açık, kaç saat video izleyebileceğimiz ve ekran süresi alacağımızı görebilmekti. Şimdi telefonumuzu bir açalım. Evet, telefonumuzu açtık. Gördüğünüz gibi Wi-Fi'den bağlandık. Ekranımızın ışığı full açıktı. Bakalım pil süremiz nedir? Hemen şuradan kullanım istatistikleri. Bakın yüzde yüzden sıfıra kadar bu şekilde düşüp gitmiş ve ekran süremiz. Evet, gerçekten çok yüksek. Hemen şöyle netleştirelim. on beş saat elli iki dakika, neredeyse on altı saatlik bir ekran süresi var. Şimdi yani P kırk Pro ile mesela kıyasladığımız zaman acayip iyi. P kırk Pro on bir saatlerde falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yani o kadar çok test yaptık ki bu ara ben unuttum onları. on bir saat gibi bir şey olması lazım P kırk Pro. Zaten kanalda vardır, izleyebilirsiniz. Mesela buna en yakın olan ne vardı? Ee, Samsung S on Lite on dört saat otuz dakika falandı galiba. Hani buna yakın ama bu gene ondan iyi. Yani gene de ondan iyi. Poco F iki Pro vardı. O da on dört saat küsuratı vardı. O da buna yakın ama bu gene ondan iyi. Ya bu şu an son zamanlarda yaptığımız dört beş tane testin içindeki en uzun ekran süresini aldığımız telefon oldu. Gerçekten e, Mi on Lite İçindeki işlemci sayesinde de büyük ihtimalle bunun büyük avantajı var. on beş saat elli iki dakikalık bir ekran süresi aldık. Gerçekten on numara bir hareket oldu. Kanalda e, Mi Note on Pro'nun da bu şekilde bir testi vardı. O da bu şekilde çok uzun bir ekran süresi almıştık. Ona da bakabilirsiniz. Evet, on beş saat elli iki dakika muazzam. Evet dostlar, dört bin yüz yirmi miliamperlik pilimizi sıfıra kadar tükettik. Tükettikten sonra gene kutusundan çıkan orijinal yirmi wattlık Samsung marka <laughs> adaptör ile telefonumuzu doldurmaya başladık. Bakalım sıfırdan yüze kaç dakika ya da şu an görüyorsunuz kaç saatte dolmuş. Evet, bir saat yirmi dört dakikada yüzde yüz pilimiz doldu. Işık şiddetimiz full açık. Dereceleri burada görüyoruz ama ben gene de şurada göstereyim. Pilimiz yüzde seksen ikide, pil sıcaklığımız otuz bir buçuk derecede ve işlemcimiz kırk derecede. Biraz ısınmış. Hemen, hatta kırk iki oldu biraz oynarken. Hemen şuradan bir saatlik süremi başlatıyorum ve video kameraya geliyorum. Videolardan dört K'mızı ayarlıyoruz ve video kaydına başlıyoruz. Bakalım bir saat sonra neler olacak. Evet, bir saatimiz bitmek üzere. üç dakika gözüküyor olabilir fakat bu sekiz dakikada bir kendini kapattığı için ben yeniden başlatmak zorunda kaldım. Son elli saniyeye girmişiz. Evet, zamanımız doldu. Hemen şuradan hızlı bir şekilde Antutu'ya geçip sıcaklığa bakmak istiyorum. altmış dereceyi gördük az önce. Büyük ihtimalle altmış bir altmış iki derecelere kadar çıktı bu. Bakın hızlı bir şekilde de soğuyor. Yani çıktı ama şöyle söyleyeyim. Dışarıda hissedilen çok değil. Bunun sebebi dış çerçevesinin plastik olması olabilir. Ben bunun metal kasa olduğunu söylemiştim. Çünkü içini açtığım zaman metal olarak gözüküyordu. Fakat dış çerçeve komple plastikti. Ondan sebep olabilir. Isı çok fazla yayılmamış. Gerçekten çok ısınmış durmuyor. Ama bakın az önce ilk açtığımda altmış dereceyi burada görmüştük. Pilimiz yüzde elli dokuza düşmüş. kırk üç dereceye kadar da çıkmış. Zaten şimdi elli üç dereceye düştü. Demek ki gerçekten altmış dereceye kadar çıkmıştı. Evet, buradaki durum budur. Evet dostlar, şimdi bir saat internete bağlanacağız. Wi-Fi üzerinden YouTube'a bağlanıp video izleyeceğiz. Bakalım pilimiz ne duruma düşecek. Şu an pil sıcaklığı yirmi dokuz buçuk, işlemci sıcaklığı otuz üç nokta altı derece. otuz üç dokuz, otuz dört diyelim. Aslında bunlara bakmaya gerek yok. Bunlar çok fazla yükselmeyecek. Ve pilimiz şu an yüzde elli dokuzda, gerçekten zor gözüküyor. yüzde elli dokuzda pilimiz. O halde bir saatlik süreyi başlatıyorum ve şuradan Videomuzu da açıyorum. Ekranımızı da şu şekilde ekranımızı da döndürüp full ekran yapıyorum ve videomuza başlıyoruz. Bakalım bir saat sonra bizi neler karşılayacak. Evet dostlar, yaklaşık bir saatimiz bitmek üzere, son yirmi altı saniyedeyiz. Peki durum nedir? Şöyle bakmaya çalışayım. otuz dört nokta altı derecede pilimiz, otuz altı nokta dokuz derecede işlemcimiz. Çok iyi, yani hemen hemen hiç yükselmemişler. Pilimiz de yüzde elli ikiye düşmüş. Yani her şey güzel gözüküyor. Son on saniye komple bir bitsin. Yakın çekimde de size göstereyim durum nedir. Siz de görmüş olun. Ekranımızı şu şekilde full ekran olarak kullandık. Evet, zamanımız bitti. Bir saatlik video kaydında neler yaşamışız? Hayda, heh, geldi. Nereye gitti diyecektim bu sıcaklık göstergeleri. Şöyle netleyeyim. Evet. Bakın. Şimdi pilimiz yüzde elli ikiye düşmüş. Pil sıcaklığımız otuz dört nokta altı, işlemcimiz otuz yedi nokta üç derece. Gayet güzel. Hani birçok cihazda bunlar yükseldi. Ben hani bu şekilde olması gerekirdi. Çok yükselmemesi gerekirdi. Bunda da çok yükselmemiş. Ama birçok cihazda ne enteresan durumdur ki yani Wi-Fi'den bir saatlik YouTube videosunda diğer telefonların işlemci sıcakları, e, sıcaklıkları yükseldi. Hani kırkın üzerine kırk dört dereceleri çıkan cihazlar olmuştu. Evet, durum bu. Geldik benchmark'ta aldığı puanlara. Şimdi öncelikle Antutu'da kaç puan almış hemen ona bir bakalım. S, evet, S dedim. Niye S dediysem S on Lite diyecektim. Halbuki Mi on Lite. Mi Note on Lite değil. Mi on Lite. Evet, Mi on Lite üç yüz on üç bin dört yüz kırk sekiz puan almış. Tabii ki Mi Note on Lite'dan daha yüksek bir puan almış. Yaklaşık kırk elli bin kadar bir yüksek bir puan almış. Ee, peki bu puan alırken pil durumumuz ne olmuş? dört nokta dört derece yükselmiş ve yüzde beşlik bir pil kaybı yaşamışız. Hemen P C Mark sonuçlarına bakmak istiyorum. yedi bin yedi yüz elli iki puan, yani Mi Note on Lite'dan biraz daha yüksek puan almış. Gerçi buradaki biraz yükseklikler aslında işlemcilerin, e, daha iyi olduğunu zaten hem gösteriyor. Ha, buradaki biraz yükseklik ya dört yüz puan üç yüz puan çok da bir şey değil demeyin. Bu işlemcinin aslında bayağı bir ondan daha yüksek olduğunu gösteren puanlar. Zaten hani beş yüz altmış beşler, beş yüz elli beş işlemciler burada on bin puan, dokuz bin puan alıyorlar. O işlemciler çok yüksek. Hani dokuz bin puan, yedi bin yedi yüz puan, arada bin üç yüz puan var. Çok da bir şey değil gibi düşünmeyin. O aradaki puan gerçekten işlemcinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla yedi bin yedi yüz puan hani yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz gibi Mi Note on Lite'ın işlemcisinden bayağı yüksek bir puan olmuş oluyor. üç yüz puan. Yani üç yüz birim olarak görmeyin, onu demek istiyorum. Peki pil süresi olarak ne almış? Kaç saat pil süresi almış P C Mark'ta?
Wow diyorum. dokuz saat on sekiz dakika pil süresi almış. Acayip yüksek, yani deli yüksek bir puan almış. Mi Note on Lite'dan daha yüksek. Mi Note on Lite'da dokuz saatti galiba. Ya da Mi Note on Lite'ın galiba şeyi yoktu. Hata vermişti bu testte. Oradaki süreyi alamamıştık ama Mi Note on Pro'da bu süreyi almıştık. Biliyorsunuz Mi Note on Pro ile Mi Note on Lite'ın işlemcileri, pilleri, ekranları her şeyi aynı olduğu için orada alınan puan Mi Note on Lite, Mi Note on, Mi Note on Pro'da da aynı olacaktır. Hani kanalda da vardı Mi Note on Pro'nun e, bu süresi. O da yanılmıyorsam dokuz saatli bir şeydi. Yani kafa kafaya gibi bir durum var burada. Ama hani Mi Note onlar ve Mi Note on Lite da dahil olmak üzere beş bin iki yüz altmış miliamperlik bir pile sahipti. Bu ise öyle değil. Ona rağmen dokuz saat on sekiz dakika onlardan biraz daha fazla bir pil süresi almış. Bu demek oluyor ki içindeki işlemci gerçekten enerjiyi daha az tüketiyor ve pili daha uzun gitmiş oluyor. Pil kapasitesi düşük olmasına rağmen. Hani bu durumda takdir ettim ben Mi Note, pardon bakın Mi Note diyorum, Mi on Lite'ı artık modeller karışmaya başladı. Bu durumda takdir ettim Mi on Lite'ı, gerçekten işlemci performansı çok güzel. Bir de işlemciyi test edecektik. İşlemciyi zorlama testi yapacaktık. Şu an programı yüklemedim. Zaten onu da şu an göstermeyeceğim. Onu diğer cihazlarla ortak bir video yapacağım. Hani birçok cihaz olacak. İşlemciler zorlandığı zaman bakalım o grafikte işlemci ne kadar düşecek, ne kadar çıkacak onu görmüş olacağız. Şu an için onu göstermiyorum. Evet dostlar, şu an e, P U B G'deki F P S değerlerini göstermek istiyorum. Normalde bir saatlik video kaydı yapmıştık fakat e, orada F P S'i gösteremediğim için şu an yeniden F P S kaydını yaptım ve göstermeye çalışıyorum. Şu an maksimum ayarlardayız ve aldığımız F P S otuz bir F P S'ti. Şu an ayarlarımızı yeniden düşürüyorum. Yani oyuncu arkadaşların istediği ayarlara geri çekiyorum bütün ayarları. Maksimum ayarlarda otuz bir F P S alırken oyuncu arkadaşlarımızın istediği ayarlarda aldığımız F P S değeri bekliyoruz ve kırk bir F P S, yani on F P S bir fark olmuş oluyor. Şu an oyun içine de girdik. Oyun içinde sürekli hareket halindeyim ki F P S değerini görebilmek için bakın kırk kırk bir F P S'te devam etti. Yeniden maksimum ayarlara geri çekiyorum ve bir daha F P S değerlerini oyunun içindeyken görmek istiyorum. Şimdi bütün her şeyi etkinleştirelim. Evet, bu da etkinleştirildi. Zaten etkindi. Şimdi bir daha bakalım. Ee, evet, otuz bir, otuz bir F P S'lere geri düştük. Maksimum ayarlarda bu şekilde otuz bir F P S oluyor. Yani, e, bunu buradan görmeyi sağlayan arkadaşımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü ben buradan görüldüğünü bilmiyordum bunun. Evet, durum buydu.
Evet dostlar, şimdi P U B G denemesine başlayacağız. P U B G bir saat video, yani bir saat video kaydı yapacak, ekran görüntüsü alacak. O şekilde bu testi de yapmış olacağız. Şimdi pil durumumuza bir bakalım. Pilimiz yüzde seksen yedide, pil sıcaklığımız otuz bir nokta dört derece, işlemci sıcaklığımız kırk iki nokta dokuz derece. Ve Wi-Fi üzerinden bağlandık. Işığımız full olarak açık şekilde oynayacağız. Geldik oyunumuza. Oyunumuzdaki grafik özelliklerine bakalım. Hemen şuradan. H D R desteklemiyor. H D destekliyor. H D R gerçekten desteklememesi enteresan bir durum olmuş. H D dengeli, akıcı, her şey çalışıyor. Öncelikle her zaman olduğu gibi şöyle yapacağız. Yani her zaman olduğu gibi değil, oyuncu arkadaşlarımızın dediği gibi yapacağız. Akıcı, aşırı yüksek, klasik. Bunları kapatıyoruz. Evet, bu şekilde oyunu oynayacağız. Bakalım ne kadar pil tüketimi olacak. Hemen şuradan bunları geçiyorum. Hemen şuradan jiroscopumuzu da açıyorum. Kapattım. Her şeyi açtım.
Ya böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ulan bir daha bu motorlara binmeyeceğim. Tüh. Ya kendi kendime kurtulamıyor muyum ya? Evet. elli yedi dakika boyunca oynadık. Evet dostlar, şu an elli yedi dakika olmuş. Hatta elli yedi kırk üç, elli sekiz dakika diyelim biz buna. Ve şu an pilimiz yüzde altmış sekiz, işlemcimiz de elli nokta altı dereceye kadar çıktı. Durum budur. Bir saatlik P U B G denemesi. Durum bu. yüzde altmış yediye pilimiz düştü. elli üç elli dört derecelerde işlemcimiz oldu. kırk dört derecede pilimizin sıcaklığı oldu. Evet dostlar, geldik sonuçlara. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kendi fikrimi beyan edeyim. Yani bunu söylemezsem olmaz. Dayanamam çünkü. Telefon işlemcisinden dolayı hani gerçekten çok güzel çalışıyor. Stabil çalışıyor. Hani herhangi bir sorun yaşamadım ve pil tüketimi çok güzel. Yani dört bin yüz miliamperle Mi Note on Lite'daki beş bin iki yüz miliamper küsuratları söylemiyorum. beş bin iki yüz miliamperlik telefon kadar randımanlı bir pil tüketimi var bu telefonun. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Telefona bakış açımı değiştirdi. Kamera testlerinden sonra neler olur çok merak ediyorum. Evet, geldik sonuçlara. Yani şimdi sonuçlara şöyle bir bakalım. Yazı şeklimin, e, affınıza sığınıyorum. Yazım biraz bozuk ama ben kendi yazımı okuyabiliyorum. Şimdi bir saatlik dört K'lık video testi yaptık. Kamera testi yaptık. İşlemcimiz yüzde kırktan yüzde altmışa çıktı. Isındı. Buna diyecek bir şey yok. Isındı fakat metal kasa olmadığı için her yeri ısınmadı. Genelde hep şu bölgesi ısındı. Ve yüzde yirmi üçlük bir pil tüketimi oldu. Güzel. bir saatlik dört K video kaydı. YouTube videosu bir saat internete bağlandık. Wi-Fi üzerinden yüzde yedi bir pil tüketimi oldu. Gayet güzel. İşlemcimiz de otuz dörtten otuz yedi dereceye çıktı. Zaten bunların çok yükselmemesi gerekir bu tip işlemlerde. Ve P U B G kırk iki nokta dokuz dereceden elli beş dereceye çıkmış. Bu oyunu bitirdiğimizde elli elli bir derecelerdeydi. Hani oyun sırasında gerçekten şu bölge sağlam ısındı yalnız bu bölge. Çünkü metal kasa olmadığı için, her yere sıcaklık yayılamadığı için bu bölge sağlam ısındı, onu söyleyeyim. Ha, oyun oynayabilirsiniz. Hani elinizi çok yakmıyor ama eldeki sıcaklığı sağlam bir şekilde hissediyorsunuz. Ve pil tüketimimiz yüzde yirmi. bir saat P U B G oyunu ve yüzde yirmilik bir tüketim. Yani böyle basit bir matematikle beş saat P U B G oynayabilirsiniz diyebilirim ben bu telefonla. Hani beş saat olmaz da dört buçuk saat kesintisiz P U B G oynayabilirsiniz. Evet.
Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Mi Note on Lite'ın da bu şekilde, e, bir içerik kanalda zaten var. Sadece yüzde yüzden yüzde sıfıra tükettiğimiz pilin değeri Mi Note on Lite'da yok. Öyle bir videomuz yoktu. Bir de P C Mark sonucu, pil tüketim sonucu Mi Note on Lite'da yoktu. Ama o sonuçların aynısı Mi Note on Pro'da olduğu için Mi Note on Lite ile de onun işlemcisi ve ekranı ve her şeyi aynı olduğu için kamera hariç Mi Note on Pro'daki değerler Mi Note on Lite içinde alınabilir. Kanalda bunlara bakabilirsiniz ve kendi karşılaştırmanızı yapabilirsiniz. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum ve hoşça kalın.
Sadece onunla dört K çekeceğiz. Ben güzel dediğime bakmayın zaten.